Misli T V'den herkese merhabalar. beşinci hafta karşılaşmalarında yeniden sizlerle birlikteyiz. Okan Koç merhaba.
Merhaba abi, nasılsın?
Abi geçen hafta ne güzel geçti ya.
Evet, evet.
Ya tek bir maç konuşmadık. İyi ki de konuşmamışız.
Zaten söyledin, o maç riskli dedin. Konuşmama gerek dedik.
Antalya maçıydı.
Aynen konuşmadık. Ama diğer maçlarda ciddi şekilde yani e, oranlarımız bayağı bir tuttu.
Hiç abi hepsi tuttu.
Doğru, doğru.
Hepsi tuttu. Yani bizim ilk programımızı izleyenler e, tek tek kupon oluşturduysa inanılmaz derecede e, evet abi.
Ya ne mutlu abi. Şimdi yani biraz da bu insanlara böyle bir doğru bilgi vermek de yani e, yani önemli bir şey.
Önemli bir şey.
Artı yanıltmıyoruz. Yani insanlara da bir şeyler kazandırıyoruz. Bu da önemli bir durum açıkçası.
Evet. Bakalım bu hafta aynı seriyi sürdürebilecek miyiz?
Hayırlısı. İnşallah sürdürmeye çalışacağız. Bir de şu var Can abi, lafını bölüyorum kusura bakma da.
Yok estağfurullah.
Şimdi sezonun ilk başlarında kolay kolay yani bu tür tahminleri doğru tutturmak kolay değil.
Evet. Şu an takımlar oturmadı.
Neden? Çünkü takımlar oturmadı. Yani yine de biz yanılmadık. İyi gidiyoruz. Bakalım devam edeceğiz. Nazar değmesin diyelim.
Peki başlayalım mı?
Başlayalım abi.
Şampiyonlar Ligi dönüşü Beşiktaş Antalya deplasmanına gidiyor. Ee, yani baktığın zaman skor olarak ah dedirten bir skor.
Evet.
Ama genel olarak futbol olarak baktığın zaman aslında Türk futbolunun şu anki genel seviyesiyle çok açık ya.
Makas çok açık abi. Makas çok açık.
Yani uluslararası seviyede değiliz şu an.
Yani ben maçı statta izledim. Özellikle ilk yarısını e, yukarıda, ikinci yarısı tam Borussia Dortmund yedek kulübesinin arkasına daha detaylı böyle daha ciddi şekilde.
Bir ara oyuna giresin. Geldi mi böyle de o gireyim oynayayım.
Ya abi o çim, o çim, o çim kokuları var ya, buram buram burnuma geliyor.
<laughs> Hoca, Dortmund hocasına bir seslenseydin.
İnan var ya acayip zor. <laughs> Yani diyorum da.
Şöyle <laughs>
<laughs> Yani dil, Almanca bilmediğim için seslenemedim. Sonra abi işte maçı izledim. Maç gerçekten e, keyifli bir maçtı. Özellikle ilk on beş dakika Beşiktaş tempolu, coşkulu başladı. Pozisyona da girdi Batshuayi'yle. Kaleci son anda yani parmaklarının ucuyla. O skoru Beşiktaş tabii.
Ya bir şey soracağım. Hemen araya giriyorum.
Tamam.
Hiç yedek kulübesinde futbolcular hakikaten hocaya şey diyebiliyor mu ya? Ya hocam ben gireyim mi? Hocam hiç öyle bir yapalım.
Yok. Ben öyle bir şey duymadım. Ama sadece surat ifadesiyle işte o vücut diliyle aynen gözün içine ya bir anımız var.
Gözünün içine bak.
Böyle şeye gitmiştik. Şampiyonlar Ligi maçı oynuyorduk şeyde. Ee, neydi oranın ismi ya? Spartak Moskova ile. Moskova'dayız abi.
Zor deplasman Rusya.
Eksi kırk derece mi otuz derece mi ne? <laughs> Bak yemin ediyorum. Botlar motlar göz botların içine kalın çoraplar, anoroklar falan filan. Nasıl biliyor musun? An- anoroklar kapkalın, eşortmanlar abi içimize kazak, formalar ya yüz elli kilo bir görsen robot gibiyiz.
yüz elli kilo.
Tabii maçın gidişatında Lucescu devamlı hocalar kulübeye bakar biliyorsun teknik direktörler. Abi kulübeye doğru bir bakıyor. <laughs> Hepimiz kafamızı, kafamızı çeviriyoruz şimdi.
<laughs> Kimse oynamak istemiyor.
Oyuna sokmasın, oynamak istemiyor.
<laughs> Hava soğuk.
<laughs> Tabii hava soğuk giremiyoruz. Isınana kadar zaten maç bitecek. <laughs> Isınmaya gitsen ısınamıyorsun, buz tutuyorsun abi.
Güzel, güzel anıyım.
<laughs>
Güzel anıymış. Çok kısa girdim araya.
Evet.
Devam etsen. Beşiktaş'ın ama genel yapısı. Ben Borussia Dortmund maçının belli dakikalarında Beşiktaş'ın Türkiye Ligi'nin çok çok üzerinde işler yaptığını gördüm.
Ya yapacak. İlerleyen haftalarda takım fizik kondisyonu olarak belli bir seviyeye geldiği takdirde bunların devamı da gelecekti. Yani sonuçta iyi bir kadrosu var ama şimdi Alman ekolü, Alman takımlarına karşı oynamak kolay değil abi.
Nasıl pas yapıyorlar?
Pas yapıyorlar da oyun disiplininden hiçbir saniye kopmuyorlar. Ha, şu vardı. Beşiktaş ilk golü Batshuayi ile bulmuş olsaydı senaryo çok farklı olabilirdi. Çünkü Alman takımları yani e, golü bulduktan sonra merkezi ve alanları çok iyi kapatıp oyun disiplininden kesinlikle vazgeçmiyor. Ama golü bulmuş olsaydı ne olacaktı? Bu sefer arkada zaafları olan açık oynayacaktı.
Biraz daha açık oynama. Evet.
Arkada zaafların özellikleri var.
Ki var, Dortmund'un öyle bir özelliği de var.
Bir de aradı yani. Vida'yı aradı, N'Koudou'yu aradı. Yani Sergen Hoca mesela şunu da yapabilirdi ikinci yarı. Atiba'yı çıkartıp Salih'i oyuna sürebilirdi. Salih girdikten sonra biraz daha Beşiktaş oyunu istediği gibi oynamaya başladı. Ama en büyük handikaplarından bir tanesi bana göre abi üçüncü bölgedeki sağ tarafta Ghezzal'la Larin'in formsuz etkisiz olması.
Evet.
Çünkü o bölgeye topu taşıyamadılar, etkili olamadılar, tehdit edemediler.
Peki bu maça nasıl yansır?
Bu maça yansır fizik o...
Yani sen Şampiyonlar Ligi, işte bu meşhur şey var ya, e, üç günde bir maç. Bunu çok yaşadın, çok oynadın.
Evet.
Yorgun oluyor musun abi? Öyle bir şey var mı ya?
Ya oluyorsun, oluyorsun abi.
Oluyor, var mı?
Maalesef oluyorsun. Yani ben en genç, yani yirmili yaşlarda o zamanlar oynadığım dönemlerde yaş itibariyle, fizik itibariyle en hazır, en olgun dönemimde mesela bu sıkıntıyı yaşıyorsun. Yani ee, tabii maç saat dokuz onda bitti. E, futbolcular stat'tan on bir on bir buçuk gibi çıkıyor.
Bu bir de İstanbul senaryosu yani.
Tabii İstanbul senaryosu artı artı yani futbolcular için en az kırk sekiz saat ihtiyacı var.
Bir deplasman olsa.
Yani o fizik kondisyonlarını, kendi e, şeylerini yenileyebilmesi için, hazır hale gelebilmeleri için. E, artı Antalya'ya gideceksin, iklim farklı.
Evet.
Şimdi orada nem oranı farklı olacak. Zorluk çekecek mi? Çekecektir ama yine o alışılmış oyunu önde baskıyla e, oyuna başlayacak olan Beşiktaş.
Yorgunluk dışında o zaman Beşiktaş'ın bu maçta dezavantajı olan pek bir durum yok.
Ya ben bu maçın senaryosunu söyleyeyim. İlk yarım saat yirmi dakikada Sergen Hoca maçı bitirmeye çalışacaktır.
Evet. O zaman e, burada Beşiktaş galibiyeti diyelim miyiz?
Ben bu maçta Beşiktaş galibiyeti e, ağır oynuyor, bir de çok kapanıyor abi ya.
Antalyaspor biraz da ağır oynayan bir takım. Evet.
Yani çok kapanıyor, keyif vermiyor.
Geçen hafta konuşmuştuk buradan.
Konuşmuştuk. Hatta ne dedik yani?
Ersun Hoca'ya da mesaj da yolladım.
Aynen.
O zaman burada Beşiktaş'ta hemfikiriz. Gol toplamına falan çok girmeye gerek yok bence.
Bir, iki diyelim pardon.
Çünkü Beşiktaş'ın yorgunluğu belki bir sıfırı bulduktan sonra biraz daha kontrollü oynamasını neden olabilir.
Onu, onu sana sorayım abi. Ya şu açıdan da bakalırız. Ersun Hoca'nın takımlarında oynadım iki dönem mesela. Bir e, Manisa'da, bir de e, şeyde, Gençler Birliği'nde. Yani golü yedikten sonra takımı biraz daha ön plana çekmeyi seven bir teknik adam. Daha önde oynamayı seven bir teknik adam. Beşiktaş erken golü bulursa maç gollü geçme olasılığı da yüksek olur.
Yüksek.
Bakalım hayırlısı olsun diyelim.
Peki gelelim bu haftanın bence en zor maçına. Başakşehir Fenerbahçe. Abi Başakşehir'de nedir bu durum ya?
Aykut Hoca'ya sormak lazım.
Yani sordular. Enteresan yorumlar yaptı biliyorsun. Böyle değişik bilimsel açık olarak açıklamaya çalıştı ama bilimin dışındaki tek gerçek dörtte sıfır.
Aynen öyle. Çok güzel bir yere değindin. Artık bu saatten sonra yani o sahada o reaksiyonu, o tepkiyi, o sonuçları alamıyorsan sabaha kadar bilimsel olarak açıklamalar yap, fark etmez abi.
Ya ben bu kadar Okan futbolun içindeyim. Ee, Aykut Kocaman'ın Maç öncesinde soyunma odasında ne konuştuğunu acayip merak ediyorum ya.
O ayrı, bu kadar futbolu takip ediyoruz.
Ya ne diyor acaba? Yani gol atmayın, çıkmayın, topu bırak almayın.
Bir de
Ne olabilir ki? Aykut Kocaman her takımında bu senaryo var.
değil mi?
Her takımda yani kontrol, kontrol, kontrol.
Sormak lazım. Oyunculara sormak lazım. Paralel oyun, yan pas.
Evet. Ya çok merak ediyorum ya.
Ya kesinlikle katılıyorum. Bir de şu var mesela abi. Yani yıllardır spor camiasının içerisinde hem futbolculuk kimliği var hem teknik direktörlüğü, büyük takımlarda çalıştırdı. Üstüne koyarak gitmiyor. Yani oyun şablonunu bir şekilde değiştirmesi lazım.
Bir de Türkiye'nin en önemli forvetlerinden birisi.
Evet, o oyun şablonunda bir değişiklik yok.
Takımların gol atamıyor.
Biraz daha önüne oyna hocam. Yani insanlar artık görüyorsun, farkındasın. Ele, çok inatçı galiba. Yani bir anlayışı, bir kafa yapısı var. Ondan kesinlikle vazgeçmiyor. Yani o sistemden.
Sana ilginç bir şey söyleyeyim mi? Konyaspor, Aykut Kocaman etkisini üç yılda falan atlatabildi.
Değil mi?
Şimdi şimdi Konya gol atabiliyor biliyor musun?
Doğru.
Aykut Hoca gittikten sonra bir buçuk sene gol atamadılar. Aynı felsefede gittiler.
Ben bu maçta Başakşehir'in, yani yine Aykut Hoca'nın, yani herkes biliyor bir oyun anlayışı var, bir kimliği var.
Yine bir kontrollü futbol.
Yine kontrollü oyun ama e, Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum bu maçı. Sen ne düşünüyorsun abi?
Ee, ben de aslında bu noktada Fenerbahçe tarafındayım. Ee, ama bu tür büyük maçlarda da hani Aykut Hoca, Başakşehir dörtte sıfır yaptığı aldanmamak lazım. Yani bu maça futbolcu olarak daha iyi biliyorsun. Farklı bir motivasyon.
Abi
Yani bir dönüş için en iyi fırsat bu Başakşehir'e.
Anadolu takımlarında oynayan futbolcuların yüzde yüzü, bak doksan dokuzda demiyorum, yüzde yüzü benim diyor yılda sekiz tane maçım var diyor kardeşim diyor.
Bu maçı bekler. Büyüklere karşı evet.
Piyasa maçı. dört diyor içeride diyor, dört dışarıda diyor.
Ne oynarsam.
Büyüklere karşı diyor. Burada diyor ne toplarsam bonus olarak, ne kendimi vitrine ön plana atarsam, ne kadar iyi oynayıp kendimi gösterirsem benim, benim için çok önemli bir avantaj olur diyor. O yüzden bu maçta farklı konsantre olacağını düşünüyorum. Ama ben yine Fenerbahçe'nin bu maçı kayıpsız atlatıp kazanacağını, çünkü Sivasspor maçından
Ben burada biraz daha gol vardayım biliyor musun? Başakşehir'in gol atabileceğini düşünüyorum bu maçta.
olabilir. Kazanması gerekiyor artık. dörtte sıfır doğru söylüyorsun.
Evet yani biraz daha herhalde kuralların dışına çıkacaktır Aykut Hoca.
Bir reaksiyon göstermesi gerekiyor. Ya bu maçı da kaybederse ki ben e, öyle duyumlar alıyorum. Galiba Emre Belözoğlu ile anlaşılacak. Emre Belözoğlu Başakşehir'in teknik direktörü olabilir.
Aykut Hoca'nın yani şöyle söyleyeyim, Aykut Hoca için çok enteresan derecede şaşkınım. Böylesine bir kadroda başarılı olamaması şaşırtıcı. Gol var Fenerbahçe.
Evet.
Ve bu bizim ikimizin ortak görüşü oluyor. Yani o taraf ya da ben yattığım zaman birimiz kurtaramıyoruz.
Abi hep bir dikkat edersen yani bir böyle bir şey yapmıyoruz. Hep ortak görüşlerimiz aynı ya farkındaysan.
Evet evet abi, yani ters olduğumuz maçlar da olacak.
Hiç yani ters olmadı.
Ama mesela bir Beşiktaş Galatasaray maçı yaklaşacak, konuşacağız yani burada.
Olacak değil mi? Tabii tabii tabii. Orada fark etmiyor abi. Her yerde konuşuruz.
<laughs> Evet, e, Galatasaray Alanya maçına geçelim. Alanyaspor Giresun, e, evet Giresun maçıyla birlikte ilk galibiyetini aldı.
Bülent Korkmaz. Yeni bir kan. Bir hava yakaladılar. İyi bir kadrosu var bence.
Evet mesela bence de mesela Emre Akbaba'yı ben orada çok beğendim.
İyi bir takım ya. Alanyaspor'u beğeniyorum.
Yani Galatasaray'da beğenmiyorum da Alanyaspor'da Emre Akbaba'yı çok beğeniyorum. Asist de yaptı.
Şimdi, şimdi insanlar tabii evet baskıdan kurtuldu ama şimdi Galatasaray'da, Beşiktaş'ta, Fenerbahçe'de oynadığın zaman sorumluluk çok farklı seviyelerde oluyor.
Rahatlamış, baskıdan kurtulmuş.
Şimdi E, senden farklı bir görev bekleniyor.
Stres.
Ya, tribün yükü, ekran, ulusal kanal, sosyal medya hep baskı altındasın.
Tribün bütün yükü omzuna çıkıyor.
Şimdi Alanyaspor'da bir hata yapabilirsin. E, affedersin tabiri caiz benim meşhur bir lafım, salağa da yatabilirsin. Ama Galatasaray'da en ufak bir pozisyonda salağa yattığın zaman cezayı kestikleri zaman ihale sana kesiliyor.
Tribün hemen. Evet, doğru.
Anladın mı? Yani ben e, bu maçın keyifli gollü olacağını düşünüyorum ama kazanan taraf Galatasaray.
Ben de. Bence de Galatasaray burada karşılıklı gol var ve Galatasaray'da burada hemfikir olduk.
Bir karşılıklı gol.
E, Trabzon'a geçelim. Kasımpaşa, Trabzonspor e, haftanın bence gollü geçmeye aday maçlarından.
Ya Abdullah Hoca bir zincirleri salmıyor. Senin geçen hafta söyledin ya.
Evet.
Yani bir zincirleri sal. Takım oynamak istiyor, bir oynat takımı. Yani biraz bırak.
Çok kritik anlarda değişiklikler yapıyor.
Değişiklikler yapıyor. Aynen mesela geçen Abd Abdülkadir'i. Yani otuzdan oyundan alma hocam ya. Yani oyuncu o tribünlerden tepki gösterttirdin.
Evet ya, o oyuncunun
Yani çocuk çok üzüldü, ağladı.
ki bak bir şey söyleyeyim mi? Trabzon dışında hani İstanbul'da da zorlanır o harekette ama Trabzon o konularda daha hassas.
Abi sen bir de Trabzon insanı, halkı biliyorsun yani böyle neyse odur yani direkt tepkisini, reaksiyonunu koyuyor. O statta da o çocuğun yerine koysana empati kur. Gencecik çocuk abi, beklentileri üst seviyede takımın camiasının ondan yana.
Tabii tabii.
Ve o çocuk geçmiş dönemlerde çok önemli işler yaptı. Ama onun en büyük handikapı abi ciddi bir sakatlığı var. Ön menisküste, arka menisküslerinde yırtık vardı. Tabii bu operasyonla bir şekilde zamanı ihtiyacı var.
Zamanı ihtiyacı oldu.
Kolay bir e, süreç yaşamadı. Yani sadece üzüldüğüm konulardan bir tanesi genç bir oyuncunun bu tepkiyle karşılaşması kolay değil.
Bu arada bence mesela Sergen Hoca da Fatih Hoca da olsaydı çıkarmazdı. Üstüne de en az üç dört hafta daha on birde inatla oynatırlardı.
Doğru.
Ya Abdullah Hoca orada bence farkında olmadan çok stratejik, bilinçli stratejik bir hata yaptı. Belki şu an o da çok üzülmüş ve pişman olmuş olabilir.
Ya oyuncunun şimdi psikolojik halini düşünebiliyor musun abi?
Tabii canım yani nasıl döndüreceksin abi?
Yani oyuncuyu
Menisküsten daha ağır bir sakatlık yaşıyor şu an.
evet, bravo, bravo.
O öbürkü çok geçici hiç olmazsa.
Mental olarak, psikolojik olarak.
Evet, ben Trabzon diyorum.
Ben bu maçın karşılıklı gol olasılığı yüksek olarak görüyorum.
Katılıyorum. Gol var ve Trabzonspor galibiyeti buradaki ilk tercihlerimiz. Altay Göztepe, İzmir'de dev buluşma.
Abi bu maçın galibi yani bir taraf daha yakın, hangi taraf? Bana göre Göztepe biraz daha yakın. Yani Göztepe biraz daha yakın. Takım olarak, takım olgusu olarak biraz daha sahada yani e, daha dengeli bir takım Göztepe bana göre.
Katılıyorum. Bu arada Okan, geçen hafta da konuşmuştuk. Altay çok iyi başladı ama savunma hattı çok ağır.
Evet.
Yani iki maçta bunu Fenerbahçe ve son Konyaspor maçında bunu fazlasıyla yaşadılar ama bir o kadar da forvette iyiydilerdi Konya.
Ben bu maçla ilgili çok fazla tahminde bulunmak istemiyorum. Yani bu inisiyatifini sana bırakıyorum.
Ben gol var bekliyorum. Gol var bekliyorum. Yani Altay'ın hücum hattı da iyi. Göztepe de atar bu maçta. E, karşılıklı gol var bence.
Olabilir. Yüksek ihtimal doğru.
Yüksek ihtimal bu maçta olabilir. E, sıradaki maçımız Adana Demirspor, Rizespor. E, Adana Demirspor'da hala e, kazan kaynıyor. Son Karagümrük
Futbolcuya dayalı düzen yaparsan başarılı olamazsın.
olamaz abi. Önce takım.
Ne olursa olsun. Önce takım. Önce takım. Kim olursan ol. Ha.
Hatta futbolcudan önce teknik direktör.
Futbolcuya göre futbolcu bravo o ayrı zaten. Futbolcuya göre düzen nasıl yaparsın? Hacı, Alex, Sergen Yalçın gibi oyuncun olur.
Sergen.
Sahada hem karakterini koyar, hem sorumluluk alır, hem arkadaşlarının oyun. Ona göre düzen kurarsın, takımını oluşturursun. Ama şimdi yani burada hazır olmayan, yıllardır oynamayan bir oyuncu.
Abi bir de bir şey söyleyeceğim.
Belhanda sahanın içinde Balotelli dedin.
Balotelli genel olarak baktığında yarın uçağa binip tüm ceza risklerini göze alarak gidebilecek kapasitede bir oyuncu.
Her an gidebilir. Gidebilir. Değil mi?
Yani çok öyle riskli bir yatırım ki.
<laughs>
Yani ben der ki tamam başvuruyorum FIFA'ya der, U E F A'ya der, Adana Demirspor, ama Balotelli der ki ben futbolu bıraktım kardeşim, oynamıyorum. Ne yapıyorsan yap.
Evet. Hiçbir şey de yapamaz.
Hiçbir şey de yapamam. Öyle bir kapasitede. E, abi Karagümrük yani göz açtırmadı.
Karşılıklı gol oranı yüksek bence.
Yani Adana Demirspor'a göz açtırmadı.
Evet, evet, evet.
Adana Demirspor'un topla buluştuğu dakikalar bile o kadar düşüktü ki maçta.
Doğru analiz ettiler abi. Doğru oyunu tercih edip doğru oyunu oynadıktan sonra böyle göz açtırmazsın.
Ee, ama bir yandan da Rize de kötü.
Ha?
Rize de kötü başladı. Rize'nin de
Bize de kötü başladı. Ya bu maçta karşılıklı gol oranı yüksek.
ben bunu oynamayacağım.
Ben ben sen oynama ben de oynuyorum abi söylüyorum. Karşılıklı gol oranı yüksek olur bu maçın.
Peki.
Aynen.
Ama alırsam karşılıklı gol varını alacağım.
Evet.
Ee, Giresunspor, Konyaspor.
Konya. iki.
Kenya diyecektim şey Recep İvedik gibi ya.
<laughs> iki.
Konya yerine Kenya diyordum. İki.
Evet.
E, katılıyorum. Konyaspor ne olursa olsun e, daha tecrübeli oyunculardan kurulu. Daha şu an moral motivasyonu yüksek. Ve geldik son maçımıza Hatayspor, Kayserispor. Vallahi bir şey söyleyeyim. Senin geçen haftaki Kayserispor yorumundan dolayı tebrik ediyorum abi.
Ben de seni Konya bir, ta bir dakika.
Yani bana hiç kimse o maçta Kayseri galibiyeti oynatamazdı.
Bir dakika abi. Burada da burada da burada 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 da beni övdün.
Kayseri dedin dedin hakikaten tertemiz maç oldu.
Ben de seni övme gereği duyuyorum abi. Sen de aynı şekilde Konya maçıyla ilgili. Sen dedin Konya kazanır. Ben abi dedim yani Konya yani İlhan Hoca ile biraz daha böyle kontrol oyunu tercih ediyorsun.
Kontrollü onlarda oturmadı.
Oturmadı falan filan böyle yorumlarda yaptın. Hatta dedim karşılıklı ha, o, aynen öyle karşılıklı gol oranı yüksek dedim.
Orada ben Altay'ın defansının kötü olmasına güvendim ki goller öyle oldu.
Sen dedin Konya kazanır dedin. Orada da seni tebrik ederim.
Bu arada gol var da geldi yani son dakikada geldi.
Geldi değil mi? Evet, ikimiz dedi de kalbimiz temiz.
<laughs> Üçüncü son dakikada bir dakika kala geldi.
Bir tek bizim geçen hafta Antalya maçını oynamadık. Diğer maçlarda dikkat edersen ortak hemfikir olduğumuz konularla hepsi tuttu.
Abi diğer hepsi tuttu. Evet.
İyi gittik maşallah diyelim.
Hatay Kayseri.
Onu sana bırak. Hep sen bana soruyorsun. Hatay Kayseri. Ne olur sevgili Can Tongo.
<laughs> Ya e, gol var ya.
Gol var mı?
Gol var ama Kayseri çok bak ya ben niyeyse şu Kayseri'yi bir türlü e, futbol dünyamın içine bana şunu kazandırır şeyine sokamıyorum abi. Geçen seneki kötü futbolundan olsa gerek.
Şimdi Hikmet Hoca geldikten sonra Hikmet Hoca biliyorsun yani e, hep
Hikmet Hoca'nın olduğu yerde her zaman potansiyelli bir yerdir.
potansiyel var ama e, devamlılık da olması gerekiyor. Yani Hikmet Hoca sezon başı aldığı takımlar Rize Spor'da da mesela o devamlılığı çıkışı sürdüremedi. Ayrıldı ama sonradan gittiği takımlarda başarılı oluyor Hikmet Hoca. Ben çalıştım Hikmet Hoca'yla.
Evet.
Abi taktik, disiplin, sistem yani inanılmaz derecede yani odaklanıyor. Oyunculara da ona empoze ediyor, aşılıyor.
Yani ben bu maçın karşılıklı gol oranı yüksek olarak görüyorum.
Ben de katılıyorum. Hikmet Hoca faktöründen dolayı Kayserispor zaten geçtiğimiz hafta bu faktörü senin de yorumunda gösterdi. Kolay maç olmayacak. Hatay da iç saha avantajını iyi kullanan bir takım. Karşılıklı gol var diyelim. Ee, sevgili Okan, beşinci hafta maçlarıyla ilgili tahminlerimizi Misli T V'de paylaştık. Umarım geçen haftaki gibi güzel ve isabetli olur.
Olacak inşallah olacak, devam edecek.
İnşallah. Ağzına sağlık.
Maşallah diyelim, nazar değmesin.
Herkese bol şanslar dileyelim.
Önümüzdeki haftada bekleriz.